Biz yönetim kurulu olarak görevimizin başındayız ve mücadelemize devam edeceğiz. Fenerbahçe'miz her olumsuz gelişmeden sonra, her krizde kongreye, tartışmalarına sürüklenecek, sosyal medyada yaratılacak algılarla başkan değiştirecek, tribünden yapılan tezahüratlarla yönetimini değiştirecek bir kurum değildir ve hiçbir zaman da olmamalıdır. Biz bu kapıyı açarsak başka kulüplerde gördüğünüz, Allah'a çok şükür bizde böyle şeyler yaşanmıyor dediğiniz şeyler bizim kulübümüze de yaşanmaya başlayacaktır. Bizim içimiz acımıyor mu? Bu kadar mücadele, bu kadar uğraş, yeri geldi mi savaş, kendi camiamızın belli yerleri tarafından olmayan şeyler üzerinden iftiralar, hakaretler, haklı eleştirilerin dozunu artırıp bambaşka yerlere taşınıp en kolay şey yeter artık deyip gitmek. Ama biz ve bizden sonra Aziz Başkan da çok sağlam durdu. Ama biz bu kapıyı açarsak inanın kudretli Fenerbahçe Spor Kulübü yönetimini artık unutun derim size.